Ölüm rallileri başlamış evladım, haberin var mı?
Vallahi abi benim haberim yok ya. Nerede başlamış ölüm rallileri?
Senin bu gittiğin ölüm yolunun tam tersi istikametinde yapılan bir yarışma var. İstersen sen de git katıl.
Abi katılayım da yani benim araba burada sarı külüstür yani, onlar ralli mi yapacağım ben ya?
Bak buradaki evlerden birisinde ralli arabası vardı. Eskiden ralliciymiş. Ama artık gözleri görmediği için yaşlılıktan bırakmış. Git onunla konuş, ralli arabasını al istersen.
Tamam abi sağ olasın ya.
Benden geldiğini söyle, verir.
Gidelim bir kapısını çalalım da.
Kim var, hangi gerizekalı çalıyor kapımı? Rahatsız etmeyin beni ya.
Dedeciğim kusura bakma, ben ralli yapacaktım da sizin araba varmış.
Ralli mi? Gel evladım içeri buyur gel buyur gel.
Biz bir içeri girelim o zaman arkadaşlar. Evet, dedeyle konuştuk, anlaştık. Ralli arabasını torununa çıkarttırdı. Torunu da boş zamanlarına gidip ralli yapıyormuş. Görmüş olduğunuz gibi efsane bir ralli arabası var. Buraya çıkarttılar. Teşekkürler toruncuk.
Eyvallah abi, dikkatli kullan, tamam mı?
Sen rahat ol, o iş bende. Hadi in arabadan da bineyim ben. Arkadaşlar ilk defa ralli arabasına biniyorum. Çok heyecanlıyım. Ölüm ralliye gideceğiz. İnşallah ölmeden geliriz ya. Allah ralli arabaları güzel, iyi, hoş da içlerini sevmiyorum kardeşim ya. İçleri çok boş arabalar, biliyor musunuz? Dıştan bakınca çok havli duruyor. Bu arada Türkiye'yi temsilen gidiyoruz arkadaşlar. Buraya ay yıldızımızı da taktık. O zaman hemen verelim müziği. Irmağının akışına ölürüm. Neyse, ralliye başvuru için ralli arabamızla birlikte yola çıktık. Bakalım inşallah arabayı uygun bulurlar da katılırız arkadaşlar. Şimdi bizim ölüm yolu biliyorsunuz ki arkamızda kaldı. Tam tersi istikametinde gideceksin dediler. Tam tersi istikametinde girdik şu anda. Allah değişik bir ülkeye geldik. Geldiğimiz günden beri de geziyoruz ülkeyi ya. Her türlü şeye şahit oldum bu ülkede. İntihar eden tırlar bulduk. Dağı delmeye çalışan uçaklar bulduk. Kaza yapıp dans eden psikopatlar bulduk. Uçakların uçmasına grev ananı. Aman o neydi lan öyle? Deli gibi uçan jetler de gördük arkadaşlar. Şu anda şaşkınlıklarımıza yenisini ekliyoruz. Havada uçan boru da var arkadaşlar. Evet, hiçbir yere bağlı olmayan sonsuz tüp yapmışlar arkadaşlar. Şu anda sonsuz tüple beraber yolculuk da yapıyoruz. Gerçekten enteresan bir ülke. Nerede olduğumuzu ben de bilmiyorum. Buraya Ronaldo simülatör diyorlar. O yüzden içimden geldiği zaman sü demeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Bak bak jetlere bak. Oğlum bunlar bir gün bizi vurmasınlar. Hani bizim oralarda alışkındım. Beni karşılamaya geliyorlardı ama şu anda beni karşıladıklarını sanmıyorum açıkçası pek de. Buraların yabancısıyız çünkü biz. Allah makasa giremedik. Tıra girdik. Evet o da olur. Sonuçta girdik bir şeye. Önemli olan girmekti. Biz de tıra girdik. Aa rampa araba arkadaşlar. GTA 5'te hep bunların üzerinden atlardım. Bak geliyorum geliyorum. Gel Allah belanı. Az kalsın çıkıyorduk ya. Orada ne oldu lan? Lan adam aşağı gidiyor. Yardım edin adama. Vallahi ne kadar yardımsever insanlar bunlar, görüyor musunuz? Adam burada aşağı düşecek, boruya takılmış. Bunlar da burada muhabbet ediyor.
Allah ne olsun, biz alıştık böyle şeylere kardeş. Günde 75 tane tır burada aşağı düşerken borulara takılıp hayatta kalıyor. Ben ne yapayım?
Sen git orada kazalarla dans et kardeşim.
Psikopat herif seni. Bu ne lan böyle? Oha çikolata. Abi çikolata var mı ya? Alayım ya. İki dorse var zaten. Bir dorseyi bize versen ne olur ya? Aç gözlü olmayın lan. Yavaş yakından geçme o kadar. Kayaya gireceksin gerizekalı. Neyse biz yolumuza devam edelim. Allah'tan buraya çit örmeyi akıl etmişler ama arkadaşlar arabayı çit tutar mı Allah'ını seversen ya. Yani bunu yayalar için yapmaları lazım. Arabaları bariyer bile tutmuyor. Çit mi tutacak kardeşim? Bir de dikenli çit çekmişler yani. Araba dikenlere takılıp belki düşmez diye. Neyin kafasını yaşıyorsunuz ya? Yalnız bu yolda gidenlerin hepsi ayrı bir psikopat. Biz hızlı gidiyoruz. Onlar da hızlı geliyor. Fark ettiniz mi? Burada herkes ruh hastası herkes.
Geçen gün yine yolda gidiyorum. Karşımdan yeşil bir tane. Aa bak üzerime yine aynı olay ya. Dejavu oldum bak, üzerime yeşil Volvo'lar geliyor. Sonra baktım ki meğersem tır taşıyormuş kardeşim. Ben de
Sarhoşum anne. Sürttük galiba ya. Bu arabayı da sürttürdüğümüze göre Allah belanı aşağı. Oha helal olsun lan, harbiden sağlam çitlermiş kardeşim. Dikenli tel deyip geçme, arabayı bile tutuyor lan yolda. Arada bir galiba çitleri koparmışlar ama demek ki bizden sağlam arabalar da gelmiş buraya. Bakın kayaya zarar vermemek için kayanın içinden boruyu geçirmişler. Böyle düşünceli ülke ya burası. Sevdim bu ülkeyi ha. De biz bu adamı geçmek için ne yapabiliriz? Yani karşıdan bir salsanız da ben geçsem bunu ne olur? Çok güzel olur. Teşekkürler. Yani iyi ki bir şey istedim. Lan Ferhat bile dağları delemedi. Borular deldi kardeşim ya. Bu nasıl tünel kardeşim? Çok dar burası. Adamlar duvarın içine girerek geliyor lan. Tünel bayağı bir ölüm tüneli olmuş kardeşim. Burası harbiden bizim yaptığımız yerler ya. Bizim mekanlarımız ya. Her şeyde ölümü hatırlıyoruz. Bu arabada radyo var mı lan? Bir kurcalayayım bakayım. Şu tuşlara baksana Allah'ını seversen. Belki bir radyo buluruz. Aa buldum la arkadaşlar. Demek ki disko topunu o yüzden koymuşlar arabaya ya. Bak bak nasıl da kopuyor. Yalnız ralliye gidene kadar araba perte çıkacak. Umarım orada tamirhane falan vardır. Bir bakım yaptırmamız gerekebilir. Bu ne kardeşim? Arabanın ağzı yüzü kırıldı ya. Kanguru gibi gidiyoruz yolda ya. Şuraya bak bak. Sonra belki geç kalırım. O zaman hadi şarkıyı söyleyin. Gideceğim tek yer havaalanı. Bana lazım yeni ralli alanı. Rallimi yaparken rakiplerimi nasıl geçeceğim sen bilir misin? Yalnız arabanın maşallahı var ha bak. Tünelde bile solluyoruz da anam anam anam. İyi geçtik yine, geçtik. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oo bizim gibi manyak daha çıktı. Bak bak sollamaya çıktı reis. De bu tünel bitmiyor mu kardeşim ya? Harbiden ölüm tüneli bu ne, ben öleceğim burada ya çıkana kadar. Aa darlandım ha, klostrofobim tuttu bak. Lan yanlamaya da başladı lan, ralli arabasına bak lan. Anam anam. Çıktık, Allah'ım şükürler olsun yarabbim, ışığa gittik. Oh be rahatladım ya. Tünelde terledim be kardeşim be. O zaman şimdi gideceğim tek yer havaalanı. Bana lazım yeni yaşam alanı. Yapıştır oğlum 160 170, bu yolda 180'le gidilir mi lan? Evet gidilmezmiş arkadaşlar, onu öğrendik. Bu yolda 160-180 yapılmazmış. Bundan sonra da yapmam. Yapınca cezamızı çekiyoruz çünkü. Araba uçak moduna geçiyor. Zaten arabanın altı gitti ya, tampon. Hiçbir şey kalmadı, bu ne ya? Ulan rampada durmayın be kardeşim, ne duruyorsunuz ya? Geçin şuradan şöyle. O güzel ürünler ha, ben bunları seviyorum bak. Hamburger var arkadaşlar, yerseniz. 3 Fiat Fiorino diyor. Lan bu Fiat Fiorino mu? Böyle Fiorino mu olur lan? Yurt dışında Fiorino'lar böyle tipsiz mi? Kardeşim beğenmedim ben bu Fiorino'ları. Değiştirin öyle gelin. Almam.
Ben de boruların içine gitmek istiyorum ya. Daha trafiksiz. Şuraya bak ya. Şuradaki trafiğe bak. Adamlar geri geri gidiyor bakın. Ulan az önce Türkçe şarkı çalıyordu Hayat Mix'te. Ne ara Sunny Zap'a döndük ya. Harbiden adamlar hayatı mixliyor. Hem Türkiye'den alıyor hem o yabancı ülkelerden alıyor. Harmanlıyorlar. O yavaş gel. Kaçtan geliyorsun? Geri zekalı. Yavaştan gel. Otobüse bak. Ölüm turizmi lan bu. O nasıl bir gidiş kardeşim? Ralli ralli. Bir şarkı vardı. Neydi lan o? Ralli ralli bilmem ne bir şarkıydı. Bu ne oğlum? Yine klostrofobim tuttu. Dar dar yerlere giriyoruz ya. Siz neyi bekliyorsunuz? Aha, enayiler kaza mı yaptılar? Bravo size. Ben bu kazayı beklemem. Ralli arabaları kazayı beklemez. Çözümünü kendisi üretir. Bakın kaçmaya çalışıyorum. Dört çeker ralli arabası hemen kaçıyor bakın. Lan helal olsun lan. Aslan parçası be. Sen iyi zap. Çok güzel şarkı. Ne oluyor oğlum? Her yerde kaza var ya.
Çek lan dorseni. Dorseni çek de geçeyim be.
Ablacım girmeseydin geçecekti adam ya. Adama niye laf ediyorsun? Senin öküzlüğün.
Sen çok konuşma. Çekil lan sen de önümden.
Lan sizi mi bekleyeceğim lan? Ben yine kendi yolumu kendim bulurum kardeşim. Bizim ralli arabamız trafik beklemez.
Ben niye gidemiyorum? Neye takıldım acaba ya?
Ha, neye takıldın acaba salak seni? Dorsesinin adında hayır yok daha zaten davarın. Harbiden ölüm yolu, ölüm nakliyat, ölüm turizm ne ararsanız var burada ya. Hepsini buraya toplamışlar ya. Şarkı yine mixini yaptı, Türkçe'ye geçti. Al işte ölüm turizmle ölüm nakliyat girdi birbirine burada da. Arkadaşlar resmen gidemeyelim diye bize komplo kuruyorlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ayıp be. Kafa nereye biz oraya şarkısı. Ama bizim bir kafamız yok. Ne yapacağız şimdi? Gidemeyeceğiz. Bu ne lan böyle? Ulan bu kimin ninesi lan böyle hortlamış? Bir de heykelini yapmışlar utanmadan terbiyesizler. Hortlak ninenin hortlak heykeli. Oo, ralli topraklarına geldik arkadaşlar. İşte bu, ralli topraklarına girdik. Bak araba nasıl koptu gidiyor, görüyor musun? Bak kendi özüne döndü bak. Özünü bulunca yapıştırdı gidiyor. Maşallah maşallah.
Aman yavaş yavaş, anam anam anam.
İyi girdik araya. Allah, toprak yol falan dinlemiyoruz. Makaslara devam ediyoruz. İşte bir dursanız da ben bir sollamaya çıksam nasıl olur? Çok tatlı olur. Oğlum ne zaman istesem oluyor lan. Dur gelme, dur dur gelme. Anam anam anam. Geri zeka. Yukarıda ne var lan böyle? Arkadaşlar üzerimizde bir demir yığını var. İnşallah geçerken kafamıza düşmez. Ölüm yolu çünkü biliyorsunuz. Burada her şey olabilir. Korkarak geçiyorum şu anda. Evet, kurtulduk. Yol boyunca bizi takip eden şu boru da bir türlü kaybolmadı kardeşim. Herhalde bir mesaj vermeye çalışıyorlar bize boruyla alakalı. Ben çok borulu mesajları sevmiyorum ama haberiniz olsun. Yani zamanında döşemecilik de yaptık. Tut şunun ucunu döşeyelim abi diye. Biz bile bu kadar iyi döşemedik yani. Bu nasıl bir döşeme sistemi kardeşim? Hiçbir yerden tutunmuyorlar da. Bir dayanağı yok bunun ama iyi döşemişler kardeşim. Helal olsun. Bu ne lan böyle? Konteyner var. Evet, konteyner tüneline de hoş geldiniz. Daha önce hiç görmediğiniz bir tünel tipi. Bu ülkeye has bir tünel. Bunların hepsini biz yaptık işte kardeşim. Ulan Hayat Mix yine yabancı şarkıya geçti lan.
Şimdi siz ölüm ralliye giderken önceden yollara hep dolanıyordunuz değil mi? Hala dolanıyorsunuz ama tünel yaptım, artık tünelle dolanıyorsunuz. Nasıl fikir ama? Güzel fikir. Çok güzel oldu, çok güzel. Yaptım ben. Tüneli de ben yaptım.
Bak bak araba müzikle nasıl uyumlu gidiyor. Bak. Ten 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 ten. Bak koparak gidiyor arabaya bak be.
Sadece bir ralli arabası değil, aynı zamanda bir dans arabası. Çok şükür bir tünelin daha çıkışına geldik. Oğlum burada ne oluyor lan? Aa, Hüseyin'i gördüm lan. Dur lan, Hüseyin'i gördüm az önce. Nerede gördüm? Arkadaşlar halüsinasyon mu gördüm ben ya? Hüseyin vardı burada. Aa Hüseyin. Ne haber abi, iyi misin? İyiyim abi, ben ralliye gidiyorum. Geleceğim mi? Yok abi, beni taşıyorlar, görmüyor musun ya? Allah Allah, Hüseyin'i taşıyorlar ya. Neyse hadi görüşürüz o zaman. Görüşürüz abi, bay bay. Lan Hüseyin yok oldu. Arkadaşlar Hüseyin'i ışınladılar ya. Oha, dağın içinden geliyor. Tıra bak. Hayalet tırcılık başlamış burada ya. Tırlar da kendini açtı arkadaşlar. Uf, yokuş aşağı yapıştır yapıştır yapıştır. Allah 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 Allah, ben geliyorum lan, çekilin lan. Hiç durmak yok. Frene basmak yok. Frene basarsan ölersin. Yapma gözünü seveyim. Yapıştır devam et. Bir aralar kaza yaparsan video biter vardı. Artık yapamıyorum çünkü hep kaza yaptığımı fark ettim arkadaşlar. Ya şu tırın yavaşlığına bak kardeşim. Beni bir araya alın, ben bir geçeyim şuradan. Allah razı olsun. Şimdi şuradan da geçeyim şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Ralliye antrenman yapıyorum. Yalnız tam ralli yapmalık mekan be. Oğlum çok iyi lan yollar. Buradan aşağıya uçtuğunu düşünsene ya. Gökler. Aaaa!
Lan bir anda hayat tersine döndü ya. Toprağa baya yakın olduk. Ölüm yolu kardeşim işte ya.
Allah'ım yardım et, Allah'ım Allah'ım. Aşağı düşüyorum, Allah'ım yardım et ne olur yarım. Adam aşağı düşecek, yazık ya. Şuraya bak. Hayata karşı duruşum arkadaşlar işte temsili. O tır da benim gibi hayata tutunmaya çalışıyor arkadaşlar. Ama ne oldu? Herkes gibi ben de onu terk ettim. Biz de çok terk edildik be. Devam. Alışır, zamanla alışır. Yara kabuk bağlaya bağlaya sertleşir ya. Genelde öyle oluyor. Sakın sağa çıkma lan.
Senden bir şey istedik değil mi köpek seni?
Vay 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 vay, şuraya bak. Ölüm rallide hayatını kaybedenlerin mezarlığını yapmışlar herhalde kardeşim. Lan ölüm ralli olduğu ne kadar belli. Mezarlık yapmışlar lan yola. Lan dur dayı, üzerime gelme lan, bisikletlileri ezeceğiz bak. Salaklara bak, tersten geliyorlar. Bir koyacağım uçurumdan aşağı uçacak ya. Helikopter de bizi çekecek galiba. Anlaşıldı anlaşıldı. Bütün planları çözdük arkadaşlar. Geriye sadece ralli alanına gitmek kaldı. Biz bir türlü varamadık.
Ralli alanına varamadım, gidiyorum gündüz gece.
Hadi be kardeşim be. Mazot bitti, ben bittim, yol bitmedi be kardeşim. Bu nasıl bir yol ya? Şimdi gidene kadar vazgeçelim diye yapmışlar arkadaşlar bence. Hani bu ralliye bence kayıt olmak bile kazanmak için yeter ya. Bu kadar yolu çekecek başka bir gerizekalı olduğunu sanmıyorum. 160'la Allah! Bak gördünüz mü? Yol bile diyor ki dön geri. Evine git diyor yani. Beni tersine çevirdi. Uğraşma burada ralliyle malliyle diyor. Git evinde uyu diyor kardeşim bana, uyu. Ama biz pes edecek adam mıyız? Bizde pes edecek göz var mı arkadaşlar? Çıktığımız yoldan dönmeyiz geri kardeşim. Geliyorum. Her ne kadar yolda klostrofobimi 5-6 defa tutmuş olsa da bak bu da ölüm köprüsü arkadaşlar. Ucundan geliyorsunuz, oradan ölüme doğru. Onu da biz yaptık. Ölüm köprüsü arkadaşlar.
Yol yaptım, köprü yaptım, tünel yaptım. Daha ne yapayım lan?
Burası için çok şey yaptım ben. Ama hepsi maalesef ki sizi ölüme götürüyor. Görüyorsunuz bakın, ölüm köprüsü. Oradan atlayan ölüyor. Ulan ben yine burada darlandım kardeşim ya. Yukarıda niye bak bu kapalı kardeşim? Açın şuraları. Ben buraları da delerim bak. Doğanın bütünlüğünü bozmayalım diyoruz. Doğa bizim bütünlüğümüzü bozuyor ya. Aa, güneşe doğru gidiyoruz arkadaşlar. Güneşi gördüm. Allah'ım sana geliyorum Allah'ım. Allah'ım kurtuluşa gidiyorum ya Rabbi. Şehir merkezi gözüktü ya Rabbi. Sana geliyorum. Vitesi 6'ya aklımı sana taktım geliyorum lan. Allah gelemiyorum ya da yol izin vermiyor ki.
Yürüsene kardeşim.
Yürüyorum dayı, yürüyorum. Az sabret. Evet biz geldik. Merhabalar ahali, merhabalar şehir merkezi.
Ralli yapılacakmış. Nerede lan bu ralli? Oo, arabalar burada galiba. Mekanı bulduk arkadaşlar. Mekanı bulduk. Bak bak, jetler de geçiyor üstümüzden. Mekanı basmaya geldik. Selamun aleyküm. Lan ne vuruyorsun davar? Yavaş gel. Lan araba bizim alçak galiba, takıldı lan. Kasisten geçemedik ya. Yazıklar olsun. Böyle mi ralli yapacağız ya? Neyse arkadaşlar, ben gideyim şu ralliye şirkette bir kaydolayım. Sonra da arabayı yakınlarda bir yerde bakıma sokalım. Çünkü araba bakıma girmezse ralli bize girecek. Çok kötü olacak yani. Hyundai i20 rallimiz de bu şekildeydi. Ralli yapacağımız yeri gördünüz zaten, antrenmanlarını yaptık. Ölüm yolunda ölüm rallimizi yaptık yani. Videoyu beğenmeyi ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Arkada korna basanlara da şimdi gideceğim, ben vuracağım kafasına ya. Susun lan, öttürmeyin lan. Zaten jetin sesi yeter kardeşim. Şuna bak, enayi gibi uçuyorlar burada ya. Gel lan gel gel gel. Allah belanı lan, ezecek köpeğe bak bak, köpeğe bak. Ezmeye utanmıyor musun köpek?